Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın biz yine nereye geldik? Neler topladık aldık gidiyoruz. <laughs> Güzel şeyler yakaladık değil mi?
Evet.
Veli abi çok geç kaldın dedi ama olsun, yine de sevdiğim şeyler, beklediğim şeyler indirimdeydi arkadaşlar. İçerisi de çok dardı kız olduğu için, bir de insanlarda olduğu için çekim yapamadım.
Hı.
O yüzden dedim ki açılışımı dedim dışarıda yapayım dedim. Ay ne güzel şeyler aldık, ne güzel şeyler aldık.
Kenara geç.
O kadar çok mutlu oldum ki arkadaşlar.
Sen her şeye mutlu oluyorsun.
Anlat. <laughs> Anam ne diyor duyuyoruz bak. Ecik sesli konuş da takipçilerim duysun. Mikrofonumuz da yok ki güzel güzel duyun.
Sen her şeye mutlu oluyorsun ki.
Öyle zaten. <laughs> Beni mutlu etmesi çok kolay değil mi kız?
Ya.
Ya hadi gel gidelim o zaman. Arkadaşlar vallahi billahi çok mutlu oldum bugün. Vallahi hep beklediğim indirimler vardı. <laughs> Tavukta otuz dokuz T L'ye düşmüştü ama bizim buzlukta yer olmadığı için tavuk almadım arkadaşlar. Yağmur çamur demeden çıktık. Şimdi de güllük gülistanlık oldu. Saçım başım hep dağıldı, ıslandı. Bir şey oldu ama <laughs> anlatamam size. Bir de güneş de vurdu. Gözlüğüm de yok. Bir şey diyecektim unuttum. <laughs> İşte Merve.
Bir de dedi.
He?
Bir de dedi.
He, bir şey diyecektim unuttum kız. Ay arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki. Anlatamam, mosmor kesildim kız. Arabam yok ki. Arabam yok ki. Annemi de önceden yolladım. Ay kötü duruyor. Ha. Annemi de önceden yolladım arkadaşlar. Kargo gelecekmiş. E, yoldayız geliyoruz dedi. Bir de baktım durak durak takip edebiliyorsunuz Aras Kargo'da. Dedim sen dedim git dedim çiğ köfte yaptıracak. Ay bak yoruldum ya. Çiğ köfte alacaktım. <laughs> Yorulunca sapıtayım Merve. Baksanıza nasıl terledim, nasıl terledim kız. Vallahi azıcık dinleneyim de anamın yanına gideyim. Bir de çiğ köfte de aldım. Oh akşama yemek yapma derdinden kurtulduk vallahi. Kızlar kızlar. <laughs> Vallahi kafam çok ağrımış kız. Abi taş benim kafam çok ağrıtıyor. Bir daha takmayacağım yemin ederim ha. Öyle bir terlemişim, öyle bir terlemişim ki size anlatamam. Az buçuk dinlendim, bir nefes nefese kaldım. Eve kargo gelecek diye hızlı hızlı geldik. Gelmemiş. <laughs> Sinir oldum. Bakın neler neler aldım kız, neler neler aldım. Anam şöyle bir yakından gösteriversin yavaşça. Ondan sonra da ben şey yapayım. Arkadaşlar bu baktım ki bu sabunlar yine indirimde. Dedim ki bu sefer de farklı bir tane alayım dedim. Bu portakallı mortakallı bir şeyler. Sonra Hindistan cevizli ve e, incir orkideden aldım. Sabunlarımı bir güzel stokladım. Çünkü bizim evde sabun çok tüketiliyor arkadaşlar. Ondan sonra gittim yüz liralık çiğ köfte paketlettirdim arkadaşlar. Akşama dedim yemek memek uğraşmayak biz dedim. Çiğ köfte yiyek. Canımız da, he, canımız da istiyordu zaten arkadaşlar.
Yorulduk zaten ya.
O yüzden çiğ köfte yap.
Şey yaptım, paketlettirdim. Sonra domates ve salatalık aldım. İndirimdeydi o bağlardaki BİM'de. Ondan sonra aman bir çilek reçeli gördüm. Bir çilek reçeli gördüm. Gel anne yakından göster kız. İnşallah görünür. İçinde o kadar güzel çilekler kocaman kocaman görünüyor mu kız?
Evet.
Bir de ne kadar ucuzdu. elli iki T L miydi neydi? İndirime girmişti arkadaşlar. Bir baktım son kullanma tarihi iki bin yirmi dört. Dedim hemen dedim alıvereyim dedim. Ondan sonra abu bir bakarız ki bulaşık makinesi temizleyicisi on dokuz doksana düşmüş arkadaşlar.
Düşmüş.
Keşke geçenlerde almayaydım. otuz liraydı değil mi? on lira birden ne kadardı?
otuz değildi.
yirmi dokuz doksandı işte, otuz lira diyeceksin. He, on kuruşumu kafama kakacağım.
Öyle miydi?
üç tane daha aldım arkadaşlar. Ondan sonra oradaki arkadaş bu çikolataları bana gösterdi. Bunları dedi mutlaka dene dedi. Ben dedi bayıldım, sen de bayılırsın dedi. on doksandı fiyatı. Ona güvenerekten vallahi iki tane alıverdim. Bakalım birazdan deneyeceğim. Ondan sonra en çok istediğim fırça seti indirime girsin diye bekliyordum. Bir baktım indirimde o ne otuz iki mi otuz dörde mi ne düşmüş arkadaşlar. altmış lirayken iyi ki de almamışım. Çok mutlu oldum yemin ederim. Ondan sonra cuma aha da bu kaselerden aldım arkadaşlar. altı tane aldım. Dedim bizim evdekiler dedim çok geniş büyük oluyor dedim. Biz hepsini tüketemediğimiz için böyle küçüklerden aldım.
Evet.
Dondurma mondurma koymaya daha güzel. Ondan sonra pudingleri koymaya güzel arkadaşlar.
Hı hı.
Kaçıydı bunun fiyatı da? yirmi iki buçuk muydu? yirmi dört lira mıydı? Neydi? Çok ucuzdu. O yüzden öyle değil mi, değil mi?
Yirmi iki buçuktu. Hı hı.
Öyleydi. Ondan sonra iki tane böyle aldım. Ondan sonra acaba bir baktım Milka. Buğracığım bundan bir istemişti. Ben de dedim ki bu Brili dedim bu çok pahalı, buna para vermeyek dedim. Ama e, kaç liradan, kırk küsür liradan mı elli liradan mı ne otuz iki liraya düşmüş. Alıverdim. Briliciğim bir yesin dedim. Bol fındıklı, bütün fındıklı. Bir de püskürtlü de değil. Tamamen çikolata herhalde arkadaşlar.
Onu sever işte.
Aynen öyle. O yüzden bir tane de böyle alıverdim.
Püskürtlü olunca yemiyor.
Ve işte bu bardaklar. Bu bardakları on ikiye tamamladım arkadaşlar. Bunların uzunu vardı. Önce uzununu aldım, koydum sepete. O yirmi altı buçuktu. Sonra anam bir baktım kısası da varmış. Hemencecik onu bırakıverdim. Böyle küçüğünden alıverdim. Tam tamına on iki tane almış oldum. Yani dört tane. Bu da e, fiyatı yirmi dört buçuktu arkadaşlar.
Hı hı.
Uzun olan yirmi altı buçuktu. Hem daha hesaplı hem daha güzel dedim. Bundan aldım. Ondan sonracığıma bir tane krema aldım. Belki Ramazan'da dedim spankle yaparım dedim. O yüzden bir tane krema aldım.
Yine tatlı yaparım diyorsun he mi?
Ya az yiyeceğim kız, az yiyeceğim. Zayıflıyorum. Ayol.
Ondan sonra bir tane şöyle çöp poşeti alıverdim. Hepsini de gösterivermişim. Ama nasıl?
Zayıflıyorum deyip havalara girip de sonra tatlıları yiyip yiyip de <laughs> neydi?
Hayır. Hayır. Ben çok azimli arkadaşlar. Çok sabırlı, çok iradeli bir kişiliğe sahibim. Dediğimi yaparım dediysem yaparım. Vallahi kaç sene sürer bilmem ama ben o elli kiloya düşeceğim.
İnşallah.
Manken gibi de bir kız olacağım. Kafaya da koydum vallahi. <laughs> Yine havalara uçtum yemin ederim. <laughs> ama ama arkadaşlar zayıflamamış mıyım? Vallahi sizlerden öyle güzel yorum alınca vallahi çok mutlu oluyorum. Motivasyonum artıyor. Gerçekten motivasyonum artıyor. Çevremdeki insanların kız Merve sen zayıflamışsın demeleri beni daha da motive ediyor vallahi. Şimdi buraları toplayayım. Çok da yoruldum.
Vallahi tosuncuk olma da.
Ondan sonra he, ya bir birileri bir arkadaşlar bana tosuncuk dedi de arkadaşlar ben ona tosuncuğu göstereceğim. Görsün bakalım Merve manken gibi olsun da o zaman ne kup bulacak çok merak ediyorum. <laughs> Şey e, kargolarım tamamlansın. Sabah da geldi arkadaşlar. Ondan sonra onları gösteririm. Ondan sonra da şu zayıflama sürecimi bir anlatayım sizlere. Sormuştu e, bir takipçim. Hatırlamıyorum hangisiydi. Safiye Mürsel de herhalde. Bir onu da anlatayım sizlere. Ne yapıyorum, ne yapmıyorum kız. Ay kız. Ye, karnımızı doyurduk. Anam bir tane dürüm yedim ama arkadaşlar çok doydum kız. Vallahi midem şişti. Midem de küçülmüş demek ki. Bilmiyorum. Normalde iki tane muhakkak yerdim. Ama bir tanecik yedim. Kargolarımın çoğu da geldi. Bugün aslında bir tane daha gelecekti. M N G kargo. Hiç sevmediğim kargo şirketi. Hiç mi hiç sevmiyorum hem de arkadaşlar. İşlerini doğru düzgün yapmıyorlar. Şöyle bir... Bunun da paketlemesi hiç iyi değil. Hemen ilk bunu açalım olmazsa. Ne biçim paketlemişler anlamadım. Hem de bunları açarken de sizlere şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, zayıflama sürecinden bahsedeyim. Vallahi hiç özel bir şey yapmıyorum kız. Gerçekten. Sadece yaptığım şey
Dikkatli kes.
tamam. Sadece yaptığım şey arkadaşlar yürüyüş. Ve şey ne onun adı tatlıyı kesmek oldu. Yediklerimi ekmeğe kestim arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir dilim ekmek yedim sabahleyin. Şunu vallahi şuraya koyayım bir. Heh. Tırın tırın. Düzgün açmaya çalışıyorum ama ben biraz böyle paket açmada heyecanlanıyorum. Benim gibi olanlarınız var mı bilmiyorum ama. Aa, çok güzel kız.
Bakın. Rengi de çok güzel arkadaşlar.
Oo.
Bakın bakın bakın. Şöyle. Ne kokuyor?
Güzel mi kötü mü?
Anlatamam. Bu nasıl bir koku bilmiyorum.
Kötü mü?
Aha. Güzel bir runner arkadaşlar. Şöyle masama siyah aldım. Masam beyaz olduğu için. Ay çok güzel kız.
Hmm.
Böyle. Ondan sonracığıma dur paniklemeyin. Ve şu şekilde. Aha bak dediğim şey bu.
Ha.
Çıkartıp yıkanılabiliyor arkadaşlar.
Ha.
Bayağı da sert bir şey. Ay baksana kız. iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane böyle suplası var. Bir tane de böyle runner'ı var. Ramazan gelmeden bir pazar kahvaltısı yapalım ya da sabah kahvaltısı yapalım. Böyle evde olduğu zaman daha zevkli oluyor.
Cumartesi veya pazar.
Aynen öyle.
Mesaiye kalmazsa cumartesi günü.
He ya. Şöyle güzel bir masa hazırlayayım kız bunlarla. Vallahi fiyatı da uygunudu. Öyle çok pahalı değildi arkadaşlar. O yüzden alıverdim böyle siyah bir şey. Şimdi bunu şuraya koyuvereyim ben.
At onu yere de.
Bunu da geri göndermeyeceğime göre atabilirim. Yere bir atayım da sonra şey yaparım. Ha, buna geçelim.
Dikkat et ha.
<laughs> Anam her defasında duyuyorsunuz.
Ay nasıl kalbim çarpıyor.
Anam bismillah, ne oldu kız ne?
Ana ben ne bileyim.
Ne oldu?
Ay.
Kendine gel. An anam da panik atak olduğu için arkadaşlar.
Huu. Şuna bak Merve.
Ana!
Hii.
Niye öyle oldun?
Ben bilmiyorum.
Niye öyle oldun anne?
Huu, nasıl çarpıntı var.
Allah Allah. Derin nefes al çabuk. Beni, beni korkutma kız.
Ay.
Açılıyorsan açıl sen de. Daha canıma yettin daha. Heh. Şöyle bir bluz daha aldım. Bu şekilde. Kaç kilo? L B'den almışım bunu. Tüh.
Bu da mı kısa?
Bu da kısa. Ama bana kısa olmuyor.
Aman.
Fark etmiyor.
He olmuyor.
Tabii göbeği açık mı oluyor? Olmuyor.
Aman sevmiyorum, yakışmıyor bile.
Tam pantolonu. Çok güzel yakışıyor.
Kızlarda da görüyorum, hiç yakışmıyor.
Arkadaşlar söyleyin kız. Yakışıyor yakışıyor diyor.
He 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 he.
Yakışıyor yakışıyor. Merve'ye her şey yakışıyor diyor.
Ha.
<laughs> İlakine. Şöyle şuraya sıkıştırayım sonra açayım.
Tabii bana söylemeden alıyorsun, bana aldırmaz diye değil mi?
<laughs> Tabii ki de.
He tabii ki de.
Tabii ki de. Şuradan şöyle pıtadan keseyim. Bu yine bir takı mevzusu. <laughs> Ay.
Anam. <coughs> Bu kız takıya doymadı ya.
Evet.
<coughs>
Ay tırın tırın. Boynumdakinden aldım arkadaşlar.
Ha.
Çok güzel. Bayılıyorum ben böyle şeylere. Bakayım.
Vay geldi seni alacak çocuğun başına.
Evet. Vay geldi haline.
Vaylar başıma, vaylar başıma.
Ha, ya gördünüz mü?
Ah ah, karametli çocuğum ah. <laughs>
Ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daha olmayan damadını savunuyor bu kadar. Beni öldürüyor kız. Anam. Ondan sonracığıma aha bak bunu senin için aldım.
O neymiş?
Bilemiyorum neye benzer acaba bir kutu ama.
Ben ne bileyim.
Neyin kutusu bu? Söyle bakalım. Sana aldım şekeri.
Dikkatli aç bari.
<laughs> Anam alıştı artık.
Çeketine çeketine dönderme.
He, yok.
<laughs>
Dedim ya kutu var bunun içinde diye.
Ben ne bileyim Merve.
Bir, iki, üç. Dur. Tırın.
Aha.
Tırın tırın. Ya gördün mü?
Aa. Spor ayakkabısı.
Evet sana aldım. Turuncum vardı ya benim arkadaşlar.
He.
Onun siyahını buldum. Ne zamandır aradım.
Aa. Çok rahat diyordun sen.
He he. Arkadaşlar o kadar rahat, o kadar memnunum ki.
Anam.
Ben işte iki bin yirmi ikinin e, daha ilk iki bin yirmi üçün Ocak ayının ikisinde almıştım. Ocağın ikisi, Ocak ayının ikisinde.
Çok teşekkür ederim Merveciğim.
He, ben o zaman arkadaşlar iki yüz küsür liraya aldım. Anam üç yüz elli lira indirimli hali. üç yüz elli T L arkadaşlar, çok pahalandı vallahi.
Oo.
otuz sekiz bedeni de numarası da yoktu. Ne zaman bir senedirden belli yok otuz sekizi. Bir baktım bildirim geldi. Hemencecik anama alayım dedim. Anamın ayakları da rahat olsun dedim.
He ya.
Beğendin mi?
Ha.
Benim turuncumu beğeniyordun. Bunu siyah olsa giyerim diyordun.
He. He.
Ben de sana siyahını alıverdim hemen.
Neyse yarın bir test ederiz.
Ee, test eder misin?
Evet.
Bayağı da güzel bu.
Ha.
Faturasıyla maturasıyla göndermişler. Yere düştü faturası. Hemen şöyle bunu da yere atıvereyim bir arkadaşlar.
Olsun.
Kuşlarım var yanı başımda. Ne yapayım, onlara mı şey yapayım kız?
Ama onlar da seni dinliyorlar öyle.
Ay yerim ben onları. Şey mavişimi serbest bıraktım. Aşkımı. Bu da bir takı meselesi. <laughs> Takı meselesi arkadaşlar. Ne yapayım kız, takıları çok seviyorum. Şöyle bakayım. Ay arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum kız. Yemin ederim Allah aşkına şunun güzelliğine bakın, kız güzelliğine bakın. Nerede kız bunun şeyi? Hemen sizlere.
Buğra mı geldi?
Bilmiyorum ki herhalde. Aha. Bak. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Allah seni iyi mi? Kız alacağım dedim de almışsın ya zaten.
He. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Anam, anam bu kız var ya.
Ay, çok beğendim, çok beğendim.
Vallahi işte bak.
<laughs>
Ben acıyorum seni alan çocuğa.
İlakine kız sen de çok abarttın ha. Aa, alıyorsam uygun uygun alıyorum. Pahalı pahalı almıyorum ki. Allah Allah.
İnşallah zengin birine düşersin Merve.
Anam bunu da nasıl bir şey yapmışlar vallahi.
O neymiş öyle?
Gene o aldığım şeyden almıştım. Dedim ya stokladım diye. Aha. Bundan öyle bir sarmışlar ki mübarekler. Aha.
Ha.
Stokladım arkadaşlar. Bundan geçenki videomda da göstermiştim. Bir tane daha alıverdim.
Ne diyor Merve?
Anlamadım. Vallahi anlamadım.
Bir şey dedi ama.
He, bir şeyler dedi ama anlamadım. Buradan pek duyulmuyor. <laughs> O yüzden şimdi buraları.
Kız deprem uyarısı falan mı yaptılar yoksa?
He.
Vallahi hiç belli olmaz Merve.
Allah ne etmiyor.
Korkmaya başladım ben.
Korkutma beni.
<laughs>
<laughs> Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir özel bir şey yapmıyorum. Günlük üç dört saat yürüyüş yapıyorum. Ondan sonra yediklerime çok dikkat ediyorum. Çok az yiyorum.
Çok uzun yürüyor.
He, çikolata meselesine gelince de dediğim gibi günde bir, bilemedin iki tane, he, iki kıynak.
Çok az. İki kıynak.
Yani şey kek veya çikolata ikisinden.
Tane değil. He, kek bir tane ama çikolata olursa iki kıynak veya bir kıynak.
He. He he. İki kıynak, bir kıynak.
İki tane dersen büyük anlaşılır bakarsın.
Yok. Bazı küçük çikolatalar da var ya, şey Haribo'nun bilmem neyin.
He. He.
Ondan sonracığıma sadece öyle yapıyorum ama benim en büyük şeyim yürüyüş. Arkadaşlar üç dört saat görüyorsunuz siz.
Evet, çok uzun yürüyor, çok.
Ben ta nereden ellinci yılın sonuna gidiyorum, geri dönüp geliyorum.
Ta buradan.
He, ta buradan yani. O yüzden de
Niksarlılar bilir, Maduru Mahallesi'nden ellinci yılın sonuna.
he, aynen öyle arkadaşlar.
Yürüyüp gidip geliyor.
Aynen öyle. Aha da buraya geldi. Bir kapıyı açıvereyim de ondan sonra karşınıza geçivereyim. Ertesi bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Dışarı çıktım ama yağmur yağdığı için hep de ıslandım. Gelince de hemen üzerimi değiştim. Ee, çekim yapamadım. Ee, dün gelmeyen kargolarım bugün çok şükür geldiler. <laughs> O gelince zaten dışarı çıkabildik. Saat kaç gibiydi ya? Üç gibi miydi neydi? Anca dışarı çıktık arkadaşlar.
Ha.
Yağmur altında bir dolaştık bir dolaştık. Bu yeni açılan bir bir gittik bir geldik. İyi ki de gitmişim. Çöp poşetimde indirim vardı. Sabunda indirim vardı. Ondan sonracığıma. Ama ilk önce şu kargolarımı göstereyim. Önce şunu beklediğim bir şeydi. Arkadaşlar. Şuradan hemen fotoğrafım. İnşallah doğru ürün gelmiştir. Bu sıra satıcılara çok şey oluyorum. Ay hem de açacaklı göndermişler. Ben açacaksız almıştım.
Ha.
Aa, çok mutlu oldum şu an. Hem de istediğim renkler kızlar. Çok mutlu oldum. Tırın tırın. Yakından göster. Bakın arkadaşlar. Normalde başlığında bak.
Açacağı hani? Ha.
Gördün mü?
Onlar açacakları mı?
Ne? Evet.
Allah Allah.
Aa, çok güzel. Acayip beğendim ve ben bunu sipariş etmemiştim. Belki de tam okumadım, onu da bilmiyorum. Birazcık benim gözler kör ya arkadaşlar. Anam benim yavrum. Ben konuştukça da konuşuyor arkadaşlar. Ama çok çok beğendim he.
Güzele benziyor o. Güzele benziyor.
Evet çok güzel. İyi ki de almışım kız.
He.
İyi ki öteki satıcıdan almamışım valla. Şimdi görün bakın ben buna nasıl güzel yorum yaparım artık. Çok beğendim. İstiyordum böyle bir kalem arkadaşlar. Tam da isteğime göre buldum. Renkleri de tam benim istediğim.
Bu ruj kalem mi?
Hı hı. Dudak kalemi.
Ha, ha.
Tam da renkleri de istediğim gibi. Oh, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum.
Kullanmayı bilmediğim için.
Ay seni yerim. He, anama zaten makyaj gitmiyor.
<laughs>
Benim anam doğuştan makyajlı olduğu için arkadaşlar. Benim anama hiç makyaj.
Gençken daha güzeldim.
Hayır canım, sen daha fıstık gibisin hala.
Yok yok, gençken daha güzeldim.
<laughs> Hayır, çok fıstık gibisin.
Hatta bir yerlere şöyle bir kare içinde benim gençlik fotoğrafımı korsan.
<laughs> İlakine kız.
Merve.
Nazar diyer sana kız, nazar diyer.
Hiçbir şey olmaz. Her niye ne nazarıymış.
<laughs> Şaka yapıyorum kız.
He.
<laughs> Ay bunu da bekleye bekleye bir hal olduk arkadaşlar. Bir türlü gelmedi ki gelsin. Onu da nasıl paketlemişler böyle.
He.
Anlamadım. Şöyle açayım. Hey yavrum, hey yavrum, hey yavrum.
Sen konuştuk orada vıcır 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 ediyor.
He. Mübarek. Ne dolamışlar kız.
Anam o ne?
İyi çıtlatmaya şeyim var artık. Şöyle şuradan. Aslında şuradan şöyle çekebilsem çekeceğim. Heh, bir yere koyduruvereyim. Şurayı da açıvereyim arkadaşlar hemen fıtadanak. Heh. Ay, aha da tırın tırın. Nasıl iyi kız, sağlam geldi ha. Şöyle bir açayım.
Hı hı.
Şu şekil. Şöyle. Zeytinlik kız, zeytinlik. Bayağı da güzel. İster zeytin koyun, ister turşu koyun, ister başka şey koyun. Vallahi her işe de yarar diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet.
Zaten böyle bir şey istiyordum ben. Görünce de hemen alıverdim.
Hı hı.
Şöyle iyice etrafına bakıvereyim de çatlak matlak olmasın. Şöyle kenara koyayım. Aha da bunu bir katla.
Aman aman Merve, çok dikkat et.
Aman aman. Aman aman.
Aman ha.
He.
Çıtlat.
Aha tıklattım.
Ha. Tamam.
<laughs> Eşofman takımı aldım arkadaşlar kendime. İnşallah güzel gelmiştir. Ki öyle umuyorum. Dursana kız ne? Hem de lacivert.
Lacivert mi söylemişti?
<laughs> Evet. Şunu çok kaliteli bir şeye benziyor. Biraz pahalıydı ama lakin arkadaşlar tırın tırın attım yerlere vallahi.
Aa Merve.
Bak. Bak.
Kışlık mı kız?
Kışlık kız kışlık. Şöyle şuraya koyayım bir.
Hı hı.
Ay abo, bir de şunu üstüme takıvereyim ki bari bunu üstümde görüverin.
He.
Kız büyük mü almışım kendime yoksa bilemedim ama.
Sen ne diyorsun?
He, bir bakayım hele.
Güzel havada giyersin yürüyüşe Merve.
Yok kız güzel güzel.
Yok yok güzel.
Çok şey de şey istem.
Hı hı.
Ay ay çok güzel kız, çok beğendim.
Çok güzel. Güle güle eskit.
Teşekkür ederim.
Nasıl?
Hı hı.
Beğendin mi? Bu da birazcık kısa mı olsun?
Evet.
<laughs>
Bu sen bu ara sen bek kısalara bir e, rağbet görüyorsun.
Hayır o kadar da. Hayır o kadar da kısa değil canım. Yok yok yine iyi almışım şey.
Hı.
M alsaydım belki biraz şey, birazcık bol dursun istiyorum. Üstüme yapışsın istemiyorum arkadaşlar. Daha cana tam zayıflamadım da iyice çıta gibi olayım da öyle dar dar şeyler giyerim. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yok yok kalitesi o kadar güzel ki. Ay bir de kalın ki, bir de kalın ki.
Kışlık mı? Bakayım.
He, bayağı güzel bak.
Ha, polarlı içi.
Vallahi çok güzel bir takımmış. Parası da güzeldi ama <laughs> neyse olsun.
<laughs>
Ama çok istediğim için aldım arkadaşlar. Aslında siyahını şey yapıyordum ama laciverti daha çok sevdiğim için lacivert aldım. Ondan sonracığıma şimdilik indirimlerden kaptıklarımı söyleyeyim size. Şok'ta, yok onu açtım.
Orada bir poşet daha var. Ha,
Şok'ta arkadaşlar Milka'nın çikolatası on altı bilmem kaça düşmüştü. Bir tane aldım. Şok'tan sadece bunu mu almışım kız? Bir de şunu aldım.
evet.
Briliciğim bütün kruvasanları yedi bitirdi. O yüzden beş tane daha aldım Briliciğime. Briliciğim kruvasanları yedi ama çikolataları yemiyor. Ondan sonracığıma e, şey yeni açılan BİM'e gittim.
<laughs>
O çikolatalardan yine iki tane alıverdim. E, bir de şeye gittim Bengiler BİM'e arkadaşlar. Abo bir bakarım ki yirmi lira. Ben aldım on doksan.
He.
Orada yirmi lira. Orada karamellisi de vardı. O da yirmi liraydı. yirmi lira ne vereceğim dedim. <laughs> Almadım vallahi. Ondan sonracığıma şöyle çöp poşetlerinde indirim vardı BİM'de arkadaşlar.
Yeni açılan BİM'de.
Yeni açılan BİM'de.
Evet.
E, iki tane mor, bir tane mavi almışım. Ondan sonracığıma ay şunları da çok sevdim.
Cirosunu yükseltmek için böyle indirimler yapıyorlar.
Demek ki arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra domates aldım. Biraz cicik. Ondan sonracığıma Doritos'larda indirim vardı. on üç küsürdü. İki tane böyle Doritos aldım. Bir tane daha bulaşık makinesi temizleyicisi aldım. Hala on dokuz doksan'da arkadaşlar. Ondan sonra bir de sabun aldım Işıl'ın. Bu sefer de bu rengini alayım dedim.
He.
Ay çok yoruldum kız. Vallahi billahi. Şimdi ne yapayım ne edeyim? Şunları bir inceleyivereyim kız ben en iyisi mi? <laughs> Ayol kız. Mısırımızı patlattık. Yanında da bir de kola. Yarına videoyu ekliyordum. Abo bir de bakarım ki kapanış yapmamışım kız. Vallahi. Merve çok unutkan biliyorsunuz. Çok da sakar. Artık beni izleyenler bunu öğrenmişlerdir. O yüzden de dedim ki hem mısırımı yerken dedim. Şu an şeyi seyrediyorum. Ne onun adı? Üç Kız Kardeşleri. Kapanışımı yapayım da dedim. Videomu editleyip yarına yetiştireyim dedim. O yüzden size, sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kız.